Uğraştı babamla. Keşke mektubu Nina'ya verseydik. Hem beraber gitselerdi. Bir hangi haber alırsam babam ile alakalı süre bana doğru. Neriman. Nina yazay. Elana, seni ve Neriman'ı asla affetmeyeceğim. Siz o gün bu mektubu verseydiniz kaçmaya mecbur kalmayacaktım. Süleyman'la buralardan kaçıp bir hayat kuracaktık. O gün eğer çağırdığı yere gitseydim, bugün belki de Süleyman'la mutlu bir hayatımız olacaktı. Şimdi ben sizin gizlediğiniz şeye tutsak oldum. Nina. Neriman. Kız kardeşim tatlı.